Dayanamadın değil mi, döndün?
Merhaba.
Niye geldin yine? Mehmet git, uğraşma artık benimle.
Ne biçim konuşuyorsun ya? Arkadaş değil miyiz?
Hayır, arkadaş falan değiliz, anlamıyor musun? Git buradan, defol.
Bir kahveni içeceğim. Lütfen. Sadece bir kahve.
Saçmalama.
Lütfen. Hem sana bir şey söyleyeceğim.
Defol git buradan.
Sana ne söyleyeceğimi sormayacak mısın?
Ha, ne söyleyebilirsin ki farklı?
Çok güveniyorsun değil mi Savaş Baldar'a?
Yani bunda bir şey yok, onlar çok eski arkadaş.
Benim gördüklerimi görmedin ama.
Ne gördün?
Öpüşürlerken. Savaş'tan Adiye'ye. Savaş ikinizi birden idare ediyor.
Senin yalanlarını dinleyecek halim yok.
Yasemin bak çok pişman olacaksın. Söylemedi deme.
Saçmalama! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sen benimsin Yasemin. Seni kimseye yar etmem. Benimsin sen. Seviyorum seni. Anla artık ya. Seni kimseye yar etmem.
Bırak beni! Bırak beni! Defol git! Yemin ediyorum öldürürüm seni.
Yasemin canım. Yanlış anladın beni.
Defol dedim. Bir daha da karşıma çıkma.
Seni seviyorum Yasemin. Seni sevmekten de vazgeçmeyeceğim.
Defol!
Tamam. Gidiyorum. Gidiyorum.
Of!
Bir şey yaptı mı yoksa Allah'ın cezası? Ha?
Bıçağı çekince kaçtı gitti. Ama yapacaktı Sevgi, yapacaktı. Neredeyse tecavüz edecekti bana.
Canım benim. Ah, canım benim. Yasemin niye Savaş'ı aramadın?
Nasıl arayayım ya? Nasıl açıklayacağım olup biteni? Zaten çocuğumuzu sakladığımızı duyunca kıyamet kopacak. Bir de Mehmet'in eski nişanlım olduğunu öğrenince hiç affetmez artık beni.
Canım, senin yanında çalıştığını bilmiyordum dersin.
Mehmet söyler. O hayvan her şeyi yapar. Yok, yok, ben bir yalan daha söyleyemem artık Savaş'a. Ya binlerce oldu ya, binlerce oldu. Binlerce yalan söyledim ben sevgilime. Sevgi ne olur bu gece burada kalır mısın?
Tabii, tabii, tabii kalırım.
Nasıl çıkacağım bu kadar yalanın içinden Sevgi?
Ah Yasemin.
Oh. Mehmet, mahvedeceğim seni.
Yasemin, özür dilerim. Ben çok sarhoştum. Ne yaptım bilmiyordum. Çok özür dilerim.
Düş yakamdan artık ya. Düş düş düş.
Yasemin sakin ol. Biz arkadaşız.
Ne arkadaşı ya, ne arkadaşı?
Bak birbirimizi kırmayalım, tamam mı? Savaş Baldar'ın bir çocuğun olduğunu bilmesini istemiyorsan sakin ol.
Hala tehdit mi ediyorsun sen beni? Ben söyleyeceğim zaten Mehmet. Hemen şimdi gidip söyleyeceğim.